Ya hak! Bugün günümdeyim ha Zahira.
Evelallah hünkârım, her zamanki gibi.
Sen de olmasan kim her yaptığımı beğenecek? Bir gün de demezsin ki hünkâr mübalağadır.
Estağfurullah hünkârım, ne haddime.
Ben de diyordum bugün bir noksanlık var. Her şeye meraklı muallimemiz etrafta değil. Muallime! Saklanmaya çalışma, görüyorum seni.
Hünkârım.
Neden saklanıyorsun benden?
Neden saklanıyorum sizden? Yok, dolaşırken tokamı düşürmüştüm. <laughs> Neyse ki buldum. Sarayda tam da dönüyordum.
Hayret! Ben de ok atacağım diye tutturmadın. Her şeye meraklı muallimemizin alakadar olmadığı bir mevzu çıktı nihayet.
Öyle. Hayırlı günler.
Hatunların da beceremeyeceği şeyler olduğunu kabul edersin demek.
Hayır, etmiyorum. Kanaatimce hatunların istediklerini her işte muvaffak olabilirler. Müsaadeniz var mı?
Elbette. Böyle tutacaksın.
Hı? Şöyle. Gülmeyin, pek sert bu.
Böyle tutacaksın.
Hı.
Hı hı.
Gücü kolundan değil, omuzundan alacaksın. Ok parmağının ucuna hafifçe dayanacak. Gözünle değil, aklınla göreceksin. Ne oldu şimdi?
Yapamayacağım.
Anna, Anna nereye? Artık eminim bu hatun benden kaçar.